Hakk'ın öyle ademleri vardır ki onlar yüzlerini göstermezler. Fakat cömertlikleriyle onları maksatlarına eriştirirler. Rumi Aşkın Terapi, modern insana hayatı anlamlı kılmak için Hz. Mevlana'nın düşüncelerinden bir yol haritası oluşturmayı hedefler. Bu bölümde Hz. Mevlana, diğerini nasıl tanıyabiliriz? Bununla ilgili açıklamalarda bulunuyor ve asıl olanın maksat olduğunu, bu yüzden de dostlukları kolayca yitirmememiz gerektiğinden bahsediyor. Bölüm niyazla sona eriyor. FİH-İ MAFİH 11. Fasıl 2. Bölüm. Önceki bölümde Emir Pervane, Selçuklu vezirlerindendi biliyorsunuz. Mevlana Hazretleri'nin babasını ziyarete geldiğinden ancak çok bekletildiğinden söz etmişti ve kendince şöyle demişti. Herhalde bana edep öğretiyor. Ben de saraya gelen halka çok bekletmeyeyim, onların işlerini çabucak halledeyim diye beklemenin ne anlama geldiğini bana öğretmek için galiba böyle yaptı demişti. Hazreti Mevlana da ona bir takım açıklamalarda bulunuyordu. Dostlukları hızlıca yitirmemek gerektiğinden bahsetmişti ve konuşma devam ediyordu. Şimdi o yarım bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Diyor ki Hazreti Mevlana, yollarda kervansaraylar yapmışlardır bilirsiniz. Ve o kervansaraylarda havuzlar olur. O havuzların başına taştan bir kuş veya insan heykeli rekzederler, yaparlar. Onların ağızlarından da su gelir, havuza akar. Akıl sahipleri bilirler ki o su o heykelin ağzından gelmez, başka bir yerden gelir. Bir adamı tanımak istersen onu söylet, sözlerinden bilirsin. Hazreti Mevlana Mesnevi'de daha önce bize demişti ki bir insanı yüzünden tanıyabilirsin. Yüzünden tanıyamazsan kokusundan tanı. Kokusundan da tanıyamazsan onu söylet, konuştur, kelimelerinin peşine takıl, ağzını açıp konuşmaya başlayınca onu tanırsın, kim olduğunu, nasıl birisi olduğunu, neyle meşgul olduğunu anlayabilirsin demişti.
Burada da ona benzer bir şey söylüyor. Birisini tanımak istersen onu söylet, konuştur, sözlerinden onu bilirsin dedi. Mesela eğer bu kişi yan kesici ise ona o adamı sözünden tanırlar demiş olsa o yan kesici kelamında ihtiyat eder. Yani diyor ki bu adam bir yan kesici ise eğer senin tanımak istediğin adam ve o adama da sözlerine, konuşmalarına dikkat et, herkesin ortasında olur olmaz konuşma, sözlerinden ve kelimelerinden tanınırsın, sükût et, sessiz dur, kendini fark ettirme gibi şeyler söylemiş olsalar mesela böyle birisine. O zaman ne yapar o adam? Böyle birisi sessiz kalır ve siz de onu tanıma imkanından mahrum kalırsınız. Peki konuşmayan birisini sözlerinden tanımak istiyorduk ya, o zaman nasıl tanıyacağız böyle birisini? Hazreti Mevlana bir anekdot anlatıyor. Diyor ki, bir sahrada bir çocuk annesine yani validesine dedi ki, anne karanlık gecede bana dev gibi bir korkunç zenci görünüyor ve ben çok korkuyorum. Annesi ona dedi ki, korkma. O sureti gördüğün zaman cesur bir şekilde ona hücum et. Hayal midir yoksa hakikat midir o zaman belli olur dedi. Çocuk bunun üzerine annesine cevap verdi ve dedi ki, ey valide, hadi o zenciye de annesi böyle vasiyet ettiyse ben ne yapayım? Yani diyor ki o yan kesicilere de böyle nasihat ettilerse, sessiz dur, kendini ele verme dedilerse. Hazreti Mevlana şimdi o yan kesicilere söz söyleme, halim belli olmasın diye vasiyet etmiş olurlarsa ben onu nasıl tanıyacağım? Şöyle yaparım diyor, onun huzurunda sükût ederim, kendim ona veririm ve sabrederim. O konuşuncaya kadar beklerim. Belki onun ağzından bir kelime fırlar. Hadi diyelim fırlamadı, adam tamamen sessiz kaldı. O zaman senin ağzından arzun hilafına fark etmeden bir kelime çıkar. Ya da hatırına, zihnine bir söz veya endişe gelir. O zaman sen kendi zihnine gelen endişeden ve sözden onun halini bilirsin. Çünkü o ondan dolayı geldi sana ve onun aksidir o. Ve onun hali, onun aksi senin derununda, senin içinde zuhur etti. Yine bir anekdot anlatıyor. Diyor ki Şeyh Muhammed Serezi, ki Gazneli'dir kendisi, müritlerin arasında oturmuş ve müridin birisi de baş kebabı iştiha eylemişti. Yani müritlerinden birisinin canı kebap çekmiş. Şeyh demiş ki falan için kebap getiriniz.
Onun o kebaba ihtiyaç hissettiğini nereden bildin demişler. Onun canının kebap çektiğini nereden anladın demişler. O da demiş ki, 30 senedir bende ihtiyaç kalmadı ve kendimi bütün ihtiyaçlardan pak ettim. Temizledim. Ayna gibi saf ve nakışsız oldum. Ama şu anda birdenbire hatırıma bir kebap geldi. Bende bir kebap iştahı oluştu. O yüzden onun bir başkasının ihtiyacı olduğunu bildim. Zira ayne yani ayna nakışsızdır. Eğer aynada nakış görünürse o diğerinin nakşıdır. Sonra da Hz. Mevlana şöyle bir anekdot anlatıyor. Aziz'in biri maksudunu talep için halvette oturmuştu. İstedikleri, arzu ettikleri şey gelişsin ve oluşsun diye halvete girmişti. Ona dediler ki, böyle bir arzu, böyle bir istek, böyle bir maksat böyle halvette olmaz. Halvetten dışarı çık, sana bir azizin nazarı vaki olduğu vakit, bir aziz sana nazar ederse, sana bakarsa, o zaman o maksadın hasıl olur diye bir nida geldi. O da peki o azizi nerede bulayım dedi. Camide bulursun, halkın arasındadır dediler. Peki hangisi olduğunu nasıl bileyim, kim olduğunu nereden anlayayım dedi. Sen git, o seni tanır ve sana nazar eder ve onun sana nazar ettiğini şuradan anlarsın ki, o sana nazar edince senin elinden ibrik düşer ve bir anda kendini kaybedersin. Bundan bilirsin dediler. Öyle yaptı. Su dolu ibriği eline alıp mescidin cemaatine su dağıtmaya ve safların arasında dolaşmaya başladı. Ansızın nagehan onda bir hal zahir oldu ve nara vurup ibrik elinden düştü ve kendini kaybederek bir köşede kaldı. Halkın hepsi gittiler. Vaktaki o adam kendine geldi, kendisini yalnız gördü. Ona nazar eden o şahı orada göremedi. Ama arzusuna da nail oldu. Onun kim olduğunu bilemedi, onu göremedi ama arzusuna da nail oldu. Aslında Hz. Mevlana Hazretleri işte Emir Pervane'nin Bahaveledi babasını görmeye gelip onu göremeden gitmesinin bir problem olmadığını, asıl olanın onun arzusuna nail olmak olduğunu da aslında bu anekdot vasıtasıyla ne yapmış oluyor? Anlatmış oluyor. Aslında bize diyor ki ne yaşadığınızdan çok maksadınızın ne olduğu ve bu maksadın size ulaşıp ulaşmadığı daha önemli diyor.
Ve sonra da diyor ki, Hakk'ın öyle ademleri vardır ki, öyle insanlar vardır ki, onlar yüzlerini göstermezler. Fakat halkı ne yaparlar? Cömertçe arzularına ulaştırırlar. Ve herkesin işini kubbelerin üstünden aşırırlar. Onlar çok cömerttirler. Böyle padişahlar nadirdir ve nazenindir. Sonra orada oturan insanlar diyor ki Hazreti Mevlana'ya bu mecliste, bu konuşmaların olduğu mecliste, bütün herkes, bütün büyükler sizin huzurunuza geliyorlar diyorlar Hazreti Mevlana'ya. Onlar öyle deyince Hazreti Mevlana buyuruyorlar ki, bizde huzur kalmamıştır. Eğer gelirlerse onlar Mevlana'nın kim olduğuna dair inandıkları surete gelirler. Benim zatıma, aslıma değildir onların geldikleri. Onların zihninde, onların tasavvurunda bir Mevlana var. Onlar ona gelirler. İsa Aleyhisselam'a senin evine gelelim mi dediler. O dedi ki bizim için hane nerededir? Ne vakit olur? Yani benim hanem mi var ki? Dedi. Sonra diyor ki şöyle anlatılır. İsa Aleyhisselam bir sahrada gezerdi. Şiddetli yağmur yağdı. Yağmurun dinmesini beklemek için çakal denilen bir hayvanın yuvası olan bir mağaraya sığındı. O sırada çakalın yuvasından çık ki senin yüzünden yavruları rahat edemiyorlar diye vahiy geldi. Hz. İsa nida eyledi ki dedi ki, yani çakalın yavrularına bir mahal vardır. Çakalın yavrularının bir yeri vardır. Meryem'in oğlu İsa ise ne melce, ne meva, ne hane, ne de makama sahiptir. Yani onun ne bir gidecek yeri var, ne bir sığınacak yeri var, ne bir makamı var dedi. Evet, çakal yavrusuna yuva vardır ama onu böyle bir maşuk mevadan kovmuyor. Hazreti Mevlana diyor ki, tamam o çakal yavrularının yeri yurdu var ama ona böyle bir nida gelmiyor. Seni böyle bir kovan var. Aslında yine o Emir Pervane'nin hikayesine telmih var burada. Tamam sen geldin göremiyorsun ama geldiğin zat seni yanına almayan zatın bizzat kendisiyle olan irtibatın çok daha önemli. Aslında bunu söylüyor. Senin evin olmayabilir. Zira seni bir kovanın lütfu sana mahsus oldu. O seni kovmuş bile olsa, Cenab-ı Hak seni oradan kovmuş bile olsa sonuçta sana nida etmedi mi? Sonuçta kovmak için bile olsa sana hitap etmedi mi? Seninle böyle bir ilişki kurmadı mı? Bu ilişkinin bizzat kendisi ne yaşadığından daha önemlidir.
Ve Emir Pervane geldiği halde bizim ona görünmememizden dolayı onun hatırı kırılmasın. Zira onun bu ziyaretten maksudu neydi? Ya bizim nefsimizi aziz etmekti ya da kendisini aziz etmekti. İkisinden biriydi. Eğer bizi aziz etmek için idiyse orada oturup beklemesinden dolayı biz zaten aziz olduk, teşekkür ederiz. Yok eğer garazı kendisinin aziz olması ve sevap talebi ise orada çok beklediği ve meşakkat çektiği için o da zaten bu sevabı kazandı. Şimdi her iki takdir üzere dahi ne maksatla geldiyse o maksat yerine geldi. Bu yüzden dolayı memnun olmalıdır, mesrur olmalıdır diyor Hazreti Mevlana. Ne anlattı bize? <clears throat> Bize dedi ki maksadınızın yerine gelmesi hepsinden çok daha önemlidir. Dostlukları incinmek suretiyle hızlıca kaybetmemek gerektir ve maksada odaklanmak gerektir dedi. Evet, 11. faslın 2. bölümünde tamamlamış olduk. Arkadaşlar bu podcastlerle ilgili düşüncelerinizi, duygularınızı, hissettiklerinizi ya da tavsiyelerinizi, geri bildirimlerinizi de bana yazabilirsiniz. Açıklama kısmına da mail adresimi bırakacağım. Şimdi gelin birlikte niyaz edelim. Ey Allah'ım! Bu gam ancak işlediğim günahın karşılığıdır. Allah'ım, sen noksan sıfatlardan münezzehsin. Zulümden, sitemden berisin, temizsin. Hiç suçsuz bir kişiye dert verir misin? Gam verir misin? Ben ne suç işledim kati olarak bilmiyorum ama başıma gelen derdin sebebinin bir günah olduğunu biliyorum. Allah'ım, sebebi nasıl örttüysen lütfet, o suçu da ört ve gizle. İlahi, sana aşık kullarından ayırma.